Selamlar efendim, iyi haftalar herkese. Çok güzel bir hafta olsun. Yeni hafta başlangıcında sıcak haberlerden bahsedeceğiz. Akdeniz, Doğu Akdeniz ya yazın göbeğinde böyle sıcaklıklar görmedi. 40, 41, 42 dereceler gidiyor Adana dolayları. Güneydoğu tekrar 42-43 dereceleri ölçmeye, 40 dereceleri ölçmeye başladı. İç Anadolu'ya 37-38'ler geldi. Bir indi küt diye aşağıya hafta sonunda. Başkent 38'den 28'e indi. Şimdi tekrar tırmanıyor 32-33 derecelere. Yani Basra Körfezi'nden sıcak hava tekrar kuvvetleniyor ama böyle kuzeye kadar çıkmıyor. Yani Marmara'yı, Karadeniz'i ısıtamıyor. İç Anadolu'dan Akdeniz'e, Güney Ege'ye iniyor. İzmir işte 34-35'lerde kalıyor. 37-38'e çıkmıyor ama Akdeniz, Güneydoğu 40'lı değerleri tekrar görmeye hazırlanıyor bu haftanın ortalarında. Şimdi bu sıcakların kuzeye kadar çıkamaması aynı zamanda kuru havanın çıkamaması anlamına da geliyor. Çünkü Basra Körfezi'nden yalnızca sıcak gelmiyor, kuru ve sıcak hava geliyor. O nedenle orta ve güney bölgelerde bir yağışımız yok ama kuzey bölgelerde Karadeniz bayağı sıkı sağanaklar alıyor. Marmara'da parçalı bulutlar biraz artabiliyor. Arada işte Perşembe günü Marmara'nın orta ve doğusu İstanbul içinde kalabilir, bir yağmur olasılığı var. Öyle çok çok geniş bir alanda yağış görünmüyor şu an itibariyle ama Karadeniz sıkı sağanaklar alacak, görüntü o. Eylül'ün genel bir projeksiyonunu çıkartacak olursak ne görünüyor? Eylül biraz ortalamanın altında yağışlı görünüyor. Yani yağışı az görünüyor. Güneşli gün sayısı daha fazla görünüyor. Özellikle iç ve güney bölgelerde. Kuzeyde de kuzey bölgelerde ortalamanın altında yağış var ama Marmara'nın Karadeniz kıyıları ve Batı Karadeniz'in kıyı kesimleri. Bu alanda hani yağış var gibi. Diğer yerlerde pek yok. İç Anadolu'da yok, Ege'de yok, Akdeniz'de yok. Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da, Karadeniz'in iç kesimleri pek yağışlı görünmüyor. Bu yazı pek verimli geçirmedik. Evet, yaz aylarında öyle çok çok yağış alan bir coğrafyada oturmuyoruz. Evet. Ama kış zaten zayıf geçti geçen kış. Bahardaki yağışları zaten tutamıyoruz. Yazın kurak. Şimdi Eylül'le beraber de yağış artışı yok. Aksine ortalamanın altında görünüyor. Ekim yağış ortalamasının, Ekim ortalamasının altında görünüyor ve maalesef Kasım ayı da kurak görünüyor. Bu iyi bir tablo değil. Geçen sene zaten zayıf geldi. Hem barajlar hem toprağın nem durumu, yeraltı su kaynaklarına inen su bakımından. Dolayısıyla bu senenin de en azından yağış başlangıcı, en bol yağış aldığımız iki ay, daha doğrusu aylardan iki tanesi. Ekim ve Kasım şu anda ortalamanın altında görünüyor. Dolayısıyla burada da pek depoları doldurabilecek gibi görünmüyoruz. Barajlardan bahsetmiyorum yalnızca. Bizim kaynaklarımız yalnızca barajlar değil, tam aksine yeraltı su kaynaklarımız önemli. Yani kapalı alandaki su miktarımız önemli.
Ve iklim değişikliği kapsamında bizim bulunduğumuz coğrafya suyu tutabilen coğrafyalar içerisinde yer almıyor. Zaten suyu tutabilen coğrafyalar da azalıyor. Onlardan bir tanesi de maalesef biz değiliz. Dolayısıyla su noktasında iktisatlı olması, su noktasında planlamasını buna göre yapması, özellikle dijital tarım noktasında suyu en böyle hani o tabir çok sevmiyorum ama feasible diyoruz ya, <laughs> aynen böyle en kullanılabileceği, en alt seviyede kullanması, en verimli kullanması gereken ülkelerden bir tanesiyiz. Hep hatırlatıyoruz. Biz Avrupa'da İspanya, Portekiz civarı ile beraber bizim bulunduğumuz alan Avrupa'da iklim değişikliğinden en fazla etkilenen merkezlerden biri. Avrupa'ya geçtim. Dünyada ada ülkeleri sonrasında hani su yükselmesiyle beraber su altında kalma ihtimali bulunan ülkelerden hemen sonrasında baktığımızda iklim değişikliğinden en fazla etkilenen sıralamadaki yerdeyiz. Yani en fazla etkilenen yerlerde bulunuyoruz. Dolayısıyla bulunduğumuz coğrafyada suyu çok çok iktisatlı, çok çok iyi, çok çok verimli kullanmamız gerekiyor. En başında ne gerekiyor? İsrafı engellememiz gerekiyor. Maalesef musluklarımızdan su aktığı müddetçe görmüyoruz, fark etmiyoruz, düşünmüyoruz. Ama her şey musluktan akan su değil. Bunun altını tekrar tekrar çiziyoruz. Bunu tarımda da etkisini yaşıyoruz. Yarın öbür gün yeraltı su kaynaklarında da görebiliriz. Yarın öbür gün daha sonrasında da musluklara yansıyacak şekilde görebiliriz. O nedenle geçen kış çok başarılı geçmedi yağış miktarı bakımından. İlkbahardaki yağışları tekrar söylüyoruz. Çok fazla tutamıyoruz ve yaz da zaten ortalamanın altındaydı. Şöyle önümüzdeki 2 aya projeksiyonu açtığımızda da ortalamanın altında kurak görünüyor. Kuraklığın olması demek, yağışın miktarının az olması demek iki şekilde kendini gösterebilir. Genel olarak yağışlar zayıf gelebilir ya da gün sayısı az olabilir. İkisi de sıkıntı. Yani yağışın miktarı azsa zaten kötü. Gün sayısı çok azsa yine kötü. Çünkü hem güneşli gün sayının fazla buharlaşma olacak demek, hem de gün sayının az olduğu için o az miktardaki yağış bir anda gelecek, bu sefer su baskınları yapacak. Dolayısıyla her halükarda iyi bir netice doğurmuyor yağışın ortalamanın altında kalacak olması. Ama modellerdeki görüntü bu. Yağış bakımından normali ancak Aralık Ocak'la beraber yakalayacağız gibi. Bu da demek oluyor ki eylül, Ekim, Kasım yağış bakımından sıkıntılı. Ki Kasım ve Ekim dediğim gibi en yağışlı, en fazla yağış aldığımız, depoladığımız aylardan.
Şimdi tekrar bir bu haftanın durumuna bir dönecek olursak, daha doğrusu yakın gelecek bu ayın durumuna dönecek olursak bir de sıcaklığa bakalım. Hani yağışımız az da sıcaklık ne durumda? İç bölgeler ortalamanın hayli üzerinde bir eylül geçireceğe benziyor. Özellikle İç Ege, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu ortalamanın bayağı bir üzerinde. Başkenti sıcak, Kayseri, Sivas'ı, Konya'yı gayet sıcak günler bekliyor eylül ayı içerisinde. Kuzeyde, Marmara'da, Karadeniz'de hani ortalamalar, ortalamanın biraz üzeri gibi ama yağışı çok az kuzey bölgelerinin özellikle. Yağışı az. Şimdi eylül, Ekim, Kasım çok başarılı değil dedik ama orta ve güney bölgeler, yani İç Anadolu, Akdeniz, Güneydoğu daha çok Ekim'de kuraklık yaşıyor. Kuzey, Marmara, Karadeniz hem Eylül'de hem Ekim'de. Oranın da altını bir çizmiş olalım. Tekrar sıcaklığa döndük. O yaz değerlerine yakın seviyelerde sıcaklıkları olacak İç Anadolu'nun. Kuzey bölgelere ise ara ara serin dalgalar geliyor. Eylül ayı içerisinde bunun ilk dalgası ayın 15'i gibi görünüyor. 14-15'i gibi görünüyor. Sonrasında ayın 20'si gibi sıcaklıklar artıyor. Arkasından tekrar düşüş var. Yani böyle biraz dalgalarımız büyümeye başlayacak sonbahara doğru ilerlerken. Şöyle bir yakın, yakın uzun ve uzun vadeye bir projeksiyon açmış olduk beraberce. Böyle oldu mu? Önümüzdeki hafta tekrar görüşelim. Hoşça kalın.